10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Peki,
Evet.
çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Diliyorum hiç başınıza gelmez ama.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, Helin 35 saniyede İlkim'e yardımcı olamadı. Yapacak bir şey yok. Peki, çok teşekkür ederiz. Siz de seyredin programı kenardan ve bakın böyle bir şeyle karşılaştığınızda ne yapmamız gerekiyor. Peki.
Aslında belki Ayto ne yapmamamız gerekiyoru da konuşmak lazım. Değerli hocalarımdan rica ediyorum.
Sizi alalım böyle hocam.
Buyurun. Ne yanlış yaptık biz burada?
Bir kere bu gördüğünüz sizin çok sık karşılaşılan bir şey mi? Yani siz çünkü böyle müdahale edilmiş durumlarda size geliyor insanlar ya da siz de müdahale edenleri görüyorsunuz. Yani bu yapılan yanlışlar, doğrular hep yaptığımız şeyler mi?
Evet, çok sık yapılan bir şey. Gerçekten çok başarılı buluyorum arkadaşları. Her ikisi de çok iyi taklidini yaptılar. Yapılmaması gereken her şeyi gayet güzel gösterdiler. Yani ben bu kadar yıllık, bu kadar alışık bir insanım. Hep heyecanlanırım nöbet geçiren zor durumdaki bir insanda. Şimdi de müdahale etmemek için kendimi zor tuttum. Çünkü zarar vermekteydi hastaya. Zannediyorum ki siz de birçok yanlışı fark etmişsinizdir. Ya en ilk yapılmaması gereken şey hastaya zarar vermemek. Burada su içirmeye çalışmak, yüzünü tutmak, sıkıştırmak, soğan koklatmak hepsi zarar verebilecek bir şey. En en önemlisi de şurada sivri ve camdan kırılabilecek, hastayı ciddi yaralayabilecek bir şey varken en ilk
Ucu var.
Sehpayı, evet.
onu hemen uzaklaştırmak en önemli şeydi. Pek tabii bu zor durumdaki insanlar, şuur kaybı olan insanlar o sırada ne yaptığını bilmiyor, bilincinde değil. Ama nöbet bir iki dakika içerisinde kendini sınırlayan bir şey genelde, normalde. O sırada onu en rahat şekilde getirmek en önemli şey. Kasılmaları durdurmak mümkün değil tabii. O beyinden kaynaklanan bir elektriklenmenin sonucu olan bir şey. O kasılmalar olacak ama bir iki dakikada sonlanacak. Mühim olan çarpması, kendini yaralamasını önlemek. Bizim onu sıkıştırarak, kolunu bacağını çekiştirerek ona zarar vermemizi önlemek. Bunları yapmamamız gerekir. Kolonya dökmek, koklatmak, soğan koklatmak, su dökmek bunların hiçbir geçerliliği yok. O sırada zaten şuuru açık değil ve elinde değil bunlar. Ve
Bu konuda şey söyleyebilir miyiz? Zaten hasta fazla uyarılmış durumda. Bizim ona bir uyarı daha vermememiz gerekiyor herhalde, değil mi? Yani işte sıcak, soğuk, yani soğuk su dökeyim, işte bir şey koklatayım, bir şeyle iteyim.
kesinlikle.
Yani her biri bunların bir uyarı. Bu uyarılardan uzak mı durmamız lazım?
Kesinlikle öyle. Eğer bir kişi daha olsaydı müdahale eden, onun da yanlışını görecektiniz. Çok fazla kasılmadı tabii. Gerçek nöbette çok daha kasılma, dramatik bir tablo görüyoruz.
İkinci kişi de mutlaka hastanın üstüne oturuyor. O kasılmaları önleyebileceğini zannediyor. Oysa zarar veren o hastanın kendi kasılması değil, üstüne oturup o kasılmayı önlemeye çalışmak. Omuz çıkıkları, kırıklar, çatlaklar, o kadar çok zedelenmeler görüyoruz ki. En son genç bir çocuk seyrediyorsa o da çok etkilenecektir zannediyorum. Nöbet sonrası ne hissediyorsun? Kendine geldiğinde neyin farkına varıyorsun diye sorduğumda ben bir şey fark etmiyorum ki. 10 kişi birden tepemde oluyor. Ancak kendime gelmeye çalışırken hepsi ne oldu ne oldu diye bir panik havasında iki kişi de üstüme oturmuş durumda nerem ağrıyor farkında bile değilim dediğini çok iyi hatırlıyorum. Bunlar çok zararlı şeyler gerçekten. Mümkün olduğunca iyi davranmak lazım. Yan çevirmek lazım. Kustuysa onu rahatlatmak, kusmuğunu yutmamasını sağlamak lazım. Su içirmek bilinçli değil, akciğerine kaçacaktır. Ciddi sorun, boğulma tehlikeleri geçirecektir. O sırada ağzını parmağına...
Hava yolu açmaya çalıştı galiba, değil mi? Yani ağzına
Evet.
Evet ama
bir şey sokmaya çalıştı, nefes alamadığını zannetti.
Çünkü nefes alamadı zannediyor.
Aslında hava yolu açmak belki doğru bir şey ama bu şekilde
Yani ağzına kalem sokarak değil herhalde, değil mi?
değil.
değil tabii ki. Eğer yani dediği gibi yumuşak bir bezle falan eğer şey yapılabilecekse ama hiçbir zaman ağzına bir şey sokmaya çalışmamak lazım.
Çok haklısın. Kasıldıktan sonra açmaya çalışmak mümkün değil. Yaralanmasına sebep oluyor. Dişini kırıyor.
Kendi yaralanmanıza da olabilir. Parmağınızı koruyun. Çünkü parmağı ısırılmış çok kişiyi ben gördüm.
Koparabilir. Kronik ve uzun süreli bir hastalık. Burada ilacı aksatmamak lazım. Yani hastalıkla barışık yaşamak lazım. Evet, kötü bir şey. Hastalık keşke olmasaydı ama olmuş. Bununla nasıl mücadele edeceğiz? Onu yok varsayarak, ilaç kullanmayarak mümkün değil.
Evet,
Çok daha zarar veriyor gerçekten.
evet,
En yapılması gereken şey doktorun yardımıyla düzenli kullanmak.
evet,
Ama şu soru çok önemli. Doktora nöbet geçirdiğinde ben ne yapmalıyım sorusu. O kadar kıymetli ki bu sorulduğunda ben çok memnun oluyorum açıkçası.
evet.
Neleri asla, neleri mutlaka yapmalıyız ya da yapmamalıyız?
Müdahale etmek, gereksiz müdahale etmek hastaya zarar verir. Mühim olan onu güvenli bir ortama almak. Ayaktaysa yumuşak bir yere yatırmak, halının üzerine yatırmak. Hasta kendisi fark ediyorsa zaten bu önlemi almalı. Hemen etrafından ona zarar verebilecek, sivri, kırılabilecek, çarptığında canını acıtacak, yaralayacak şeyleri uzaklaştırmamız lazım. Eğer henüz çenesi kapanmamış, tüm vücudu kasılmamış bir anda yakalarsak çok küçük yumuşak bir bez parçası dişlerin arasına sıkıştırabiliriz. Dişlerine zarar vermesin, dilini
Tam birazı dışarıda kalacak şekilde,
Ama o zaman da yutmaması için, evet.
hepsini değil, ucundan azıcık, yani yoksa tamamen solunum yolunu kapatırız.
hepsini değil biraz dışarıda kalacak şekilde. Evet.
Mümkünse ya da tahta bir kaşık da olabilir ama parmak gibi bir şey koymayacağız. Çünkü gerçekten çok sıkı kasılır ve parmağı dahi kopartabilir. Eğer kasılmışsa açmaya çalışmayacağız. Vücudundaki kasılmayı durdurmak için üstüne abanmayacağız. Onun hiçbir faydası yok. Nefesini rahatlatmak için, kusmuktan kurtarmak için yana doğru çevireceğiz. Hafif başını geriye doğru alacağız. Başının altına yumuşak bir şey koyacağız. Bir iki dakika içerisinde zaten sonlanacak ve gerekiyorsa hemen sağlıkçılardan yardım isteyeceğiz.
Ha, onu da söylerim size ne zaman sağlıkçılara haber ver.
Tabii buyurun Altay.
Buyurun.
Çünkü hanımefendi demin her zaman çağırmıyorum. Çünkü neden?
Bilinen bir sara hastası, işte nöbet geçirdiği biliniyor. Ona işte Nerses Bey'in söylediği şekilde yardım etmek dışında çok fazla yapacak bir şey yok ama ilk defa nöbet geçiriyorsa, önceden hasta olduğu bilinmiyorsa veya özellikle bizim açımızdan önemli tabii beyin cerrahisi açısından kafasını yere veya sert bir cisme, çünkü bu hastalar çok kontrolsüz düşebiliyorlar. Böyle bir yaralanma varsa mutlaka sağlık ekiplerinden yardım istemek lazım. Ciddi kanamalar, travma hasarları olabilir.
Olabilir. Peki şimdi biz çok sık rastlıyoruz. Şimdi hepimiz rastlamışız, hepimiz görüyoruz, hayatımızda var. Demek ki bu çok sık rastlanan bir durum toplumda bir sürü başka hastalığa göre. Ama epilepside ne oluyor? Yani beyinde ne oluyor da bizi birdenbire yere indirip yerde titremeler, kasılmalara sebep oluyor?
Epilepsi aslında epilepsi bir hastalık. Nöbette ne oluyor diye, nöbetle arka arkaya nöbet geçirmeye yol açan bir hastalık. Nöbette ne oluyor diye bakarsanız, sonuçta biliyorsunuz beynimizin beyin hücreleri var. Bu hücrelerin bir elektriksel aktivitesi var çalışmasını sağlayan. Bu aktivite kontrolsüz bir şekilde bir hücre çalışmaya başladığı zaman ve diğer hücreleri de etkisini altına alıp belirli bir hücre grubunun kontrolsüz bir şekilde çalışması bu aktiviteyi
Peki şunu soracağım, orada şöyle sorayım o zaman. Dediniz ki epilepsinin bir epilepsi hastalığı var. Her epilepsi hastası kriz geçirmiyor. Bir de kriz dönemi var epilepsinin. Epilepsi hastalığında ne oluyor ki krizde bu tamamen kısa devre ortaya çıkıyor?
Evet, aslında beynimizde bir elektrik var. Beynimiz çok özel bir organ, önemli bir organ. Hep elektrik üretiyor. Bizim konuşmamız, hareket etmemiz, istemimiz ile oluşan elektrikler. Beynimizin özel bölgeleri var, özel işler yapıyor. Kolumuzu kaldıran bölge, görmemizi sağlayan bölge gibi. Bir nedenle eğer bu hücreler bizim kontrolümüz dışında fazla elektrik yayarsa o zaman bizim isteğimiz dışında kolumuz atıyor, kasılıyoruz. Çok fazla şok gibi bir dalga olursa beyinde şuur kaybı oluyor, bayılıyoruz. Ama önce belki şunu söylemek lazım. Tüm nöbetler böyle bayılmalı, kasılmalı nöbetler değil. Bunlar bize ağır geldiği için aklımızda kalıyor ve sık görüyoruz. Ama insanlar dalgınlaşarak da nöbet geçirebilir. O sırada yutkunabilir, garip bir his gelir, onunla başlar. Üstünü başını çekiştirir ama yapmaya devam eder işlerini. Bu tabii çok tehlikeli bir şey çünkü mutfakta kızartma yapıyor, makarna haşlıyor, soba yakıyor hanım evde, araba kullanıyor.
Araba kullanıyor.
Elini kaynar suya daldıran insanlar var. Kızartma yaparken üstüne döken insanlar var, yaralanma var. Bu nöbetler suda olduğu zaman kendini koruyamıyor pek tabii ki. Boğulmalar olabiliyor.